Merhaba arkadaşlar, Call of Duty'nin sıfır hesap serisinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Dördüncü günü, yani ben de sadece birkaç tane silahı açıp kapattım. Ben bugün sizlerle bu sıfır hesapta nasıl ilk oyunlarımı göstereceğim. Yani sizinle oynayacağım ilk oyunlar. Teçhizatlarımız bunlar. Ve ben bunun yerine tabii ki de tabanca alacağım. Çünkü bıçak hiçbir işe yaramıyor. Kamuflaj yoktur büyük ihtimalle, aynen kamuflaj yok. Evet arkadaşlar, çok oyunculu oynayacağız bu oyunda. Ve yeni arkadaşlık isteğimi. Bir arkadaşlık isteği attı arkadaşlar. Neyse. Enkaz haritası Sniper'la ben burada size videoda Call of Duty'de bilinmeyen çok işe yarayan sniper mekanları. Şurada adam geliyor mu? Maç başlamadı ama olsun. Göstereyim. Orada kullanacağım. Evet. Bu arada silahın adına bakmadım. Bakacağım silahın adına. Videodan sonra ya da yayından. Bu videoyu büyük ihtimalle yayınlarım. Yüklemem. Evet. O videoda gösterdiğim sniper mekanına gidiyorum. Gamer Pro Officer bana aman yani artık yine kanalın adı değişti. Sürekli kanalın adı değişiyor çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki oyun kurucu Officer kanalının sahibine de bana burayı öğrettiği için teşekkür ediyorum. Şuradakileri indirelim. İndiler ki onlar kendilerine. Ve arkadaşlar mutlaka bana aboneseniz oyun kurucu Officer kanalına da abone olabilirsiniz. Şöyle adam gelince hayır. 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 Call of Duty'de el bombası kullanamıyorsunuz. Gelmiyor. Gelmedi. Heh, şurada biri var. Öldü. Lan. Evet, hiç aklıma gelmedi. Bu arada yeni güncelleme geldi. Onun içinde şurada adam oradaysa patlasın. Havada patladı bomba. Şu haritada etrafımızda belirli bir alandakileri görebiliyoruz. Öldürme yaptıkça bu alan genişliyor. Şunu alalım şunu. Bir şarjör yenileyelim. Bu arada bu videoyu izleyip de buradan kill alanlar varsa, buradan oyun oynayanlar varsa lütfen yorumlara oynadım yazsın. Bileyim. Ve Brawl Pass sonu videom da neredeyse 1000 izlenmiş. 1000 izlenme için herkese çok teşekkür ederim.
Neredesin? Headshot. Headshot yapamıyorum niyeyse. Ama güzel kill alıyoruz. Şuraya girdi ya. O çok sıkıntı. Şurada vurdum. Öldü. Tamam. Biz en iyisi bir şöyle ekipmanımızı kullanalım. Biraz daha şurada adam varmış. Evet. Zamanlamanın doğru olması önemli arkadaşlar bu ekipmanları kullanmada. Vurduk. O zaten ölmüş. Atalım bunu. Yenileyelim şarjörü. Bu arada arkadaşlar silahın damage'i bayağı yüksek. Silah bayağı vuruyor. Biz atalım şu füzeyi nereye? Şuraya atalım. Bam bam bam. Güzel. Üçlü öldürme. Şunu da şöyle havaya atalım. Bu arada bilmeyenler için bu Underkiller dronlar böyle havaya uçup en yakındaki düşmana doğru ateşliyorlar. Nereye atacağınızı bilmezseniz havaya da bırakabilirsiniz. O kendi ateşler. O oraya pustu. O bizi oradan yer abi. Aslında yiyemez çünkü burasının bu kadar iyi bir sniper mekanı olmasının sebebi ne? Evet, yine öldüm. Çünkü o bizim ateş ettiğimiz demir parmaklıklar, teller bizim kurşunumuzu geçiriyor ama onların kurşunu bizi isabet edemiyor. Onun için içeriye gelmek zorundalar. Artık sniper oynamaktan sıkıldım bu arada. Ateş ediyorlar. Uf, harika. Harika. Evet. MVP'yim. Ve arkadaşlar siz de ben burada MV oyunu kazanıp diğer, bu arada burası da çok iyi. Diğer oyundan çıkıp diğer şeylerimi düzenleyeceğim ben. Teçhizatımı. Ben teçhizatımı düzenlerken siz de kanala aşağıdan bana destek olmak ve için ve bu tarz içeriklerin devamını isterseniz tabii ki de çarpıya basacağım. Kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bunun da bana büyük bir desteği oluyor. Bunu söylemeliyim. Evet, C4. Ve bunun bu terminal çok iyi görünüyor. Yani bakar mısınız? Harika. Müthiş. Bu iyi. Ha, yardım paketi. Gayet güzel.
Bence gayet güzel. Yani. Hayır. Evet. Evet, bu oyunu da oynayacağız. Oynayacağım ve de kapatacağım. Ben sesi kapatıyorum arkadaşlar. Siz doya doya izleyin, doya doya keyif alın diye. Sesi kapatacağım. Sizi oyunla baş başa bırakacağım. Videonun sonunda sesi yeniden açacağım. Hoşça, videonun sonunda görüşmek üzere.
Enemy in sight. Grenade out!
Frontline.
Smoke out. Tango down. Enemy contact. Grenade! Grenade! Move! Enemy down!
Recon ready for deployment. UAV online. We've taken the lead.
Contact with enemy. Enemy down.
Hunter killer drone on standby. Friendly hunter killer drone deployed.
Tango down.
Predator missile on standby. Predator missile inbound.
Enemy in sight.
We've taken the lead.
Enemy contact. Contact with enemy.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. We've taken the lead.
Frag out. Get down, sniper. Grenade. Throwing smoke grenade. Enemy in sight.
We've taken the lead.
Puanlar 40'ı geçti. Ben yeniden mikrofonu açtım. Evet.
Target down.
Umarım videodan keyif almışsınızdır.
Reloading.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Bu sabah bir tane edit attım YouTube'a.
Hunter killer drone deployed.
Shorts. İlk defa shorts olarak görünen videom.
UAV online.
İlk shorts olarak görünen videom. Bence güzel izlenir. Yani şey, Warzone Team'e, aman şey, Modern Warfare Team'e yaptım.
Sniper. Enemy down.
Predator missile awaiting orders.
48. Ölmeyeceğim.
Enemy contact.
Adam var. Her yerde adam var. Her yerde adam var. Her yerde adam var. Her yer beni. Evet. Düşman. Her yerde düşman var.
Get down.
Lan! <laughs> Ne oldu, oyunun son saniyelerinde ölüp ölüp duruyoruz.
Friendly Predator
Atalım şunu ve bam, zafer. MVP'yiz arkadaşlar. Arkadaşlar, başka bir Call of Duty bölümünde daha görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz ve eğer bildirim çanını açtıysanız başka bir bölümde görüşmek üzere.
Mission accomplished. Good work.
Hoşçakalın.